Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Abi ilan için rahatsız ettim. Sahibinden satılık diyor ama bir de kiralık var abi bu apartmanda ama. Kiralık, kiralık da mı sizin?
Nerede abi? Nerede abi?
Bu şeyde abi.
Diş hastanesinin orada mı?
Ee, diş hastanesinin altında.
E, kiralık nerede yazıyor orada? Yazan.
Ee, şeyde yazıyor abi. Emlakta yazıyor ama geldik emlak ilanını da göremiyoruz.
He, şeyde son kat abi. E, ya sahibinden satılacak ya da kiralanacak. Kiralık şeyde, emlakçıda.
Anladım. Sahibi kim abi?
Sahibi biziz abi. Ben kendimim.
Aa, anladım abi. Ha, inşaat firması.
Hı hı. Ya ben kendi dairem orası. Hani satılırsa satılacak, satılmazsa kiraya vereceğiz. Hangisi olursa.
Anladım. Kimle görüşüyorum abi ben? İsim soy isimle ben Mahmut abi.
Mahmut abi kim?
Aha.
Ne iş yapıyoruz?
E ben de abi e, reklam işleri koşturuyorum da şimdi bizim bir arkadaşımız evlenecek. Mengen Kooperatif Başkanı.
Evet. Hı hı.
Evet, bu civarda arıyor ama kaç para abi bu?
Abi işte e, biraz yüksek diyoruz ya. Hani tutan olursa öyle tutsun diyoruz. elli bin lira diyorum ben.
elli bin lira.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Anladım abi. Abi yüksek değil mi?
Çünkü biri, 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 birinci katı da bizim, orayı otuz bin liraya verdik abi.
Eşyalı mı? Eşyalı mı?
Değil, eşyalı değil. Eşya yok. Garajı büyük. E, kırk iki metrekare garajı, garajı var.
Anladım.
Ve o, o bölgede dört artı bir daire yok kiralık zaten.
Anladım.
Hı, yani bir beklentisi varsa söyler, hani şu olsun bu olsun diyeceği bir şey varsa. Ama
elli bin lira çok yüksek abi.
abi kendi bilir. Ben bir şey diyemiyorum ya.
Biz, biz dedik hani emlakçı hata yapmıştır dedik elli bin lira yazınca.
Yok, hata mata yok abi. O, o fiyata tutulur dedi emlakçı. Ben de tamam dedim.
Emlakçı mı dedi size bunu? Bu fiyata tutulur diye.
Öyle öyle, öyle dedi abi, aynen.
Heh. Abi bir tane emsal hiç araştırmadınız mı abi, etrafta emsali var mı yok mu?
Abi kırk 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 bin liraya falan var. kırk kırk beş bin liraya gördüm ben, ilanda attı var birkaç tane de.
Abi tutulmuş mu? Hayır, ilana ben de yazayım şimdi. yüz bin lira yazayım abi şimdi. Sizce bu vicdani mi abi? Siz Türk vatandaşı mısınız?
Abi nereye gidiyoruz ben anlamıyorum sen.
Yok, soru soruyorum ben. Sen Türk vatandaşı mısın abi?
Yo, ya ne, ne, neyi mi sorguluyorsun sen benim şu
Sen Müslüman mısın? Türk vatandaşı mısın?
Abi sen tövbe estağfurullah, sen ne diyorsun sen ya?
Yok soruyorum abi, soruyorum. Hani ben olabilir, Hristiyanlar da var içimizde.
Abi ya için yani ne bileyim ben, sorular çok farklı yere gidiyor abi.
Yok abi soruyorum, diyorum ki vicdani mi?
Kimseyi ilgilendir ilgilendirmez abi kimseyi. Kimseyi ilgilendirmez.
Ha sen belli o zaman Hristiyansın, anladım abi. Sana hayırlı satışlar abi.
Tamam ben ben abi ben Hristiyanım, tamam mı? Ha, ben Hristiyanım.
Sen Hristiyan mısın abi?
Değil, değilsem sen dinden çıktın.
O zaman Türk kimliğiyle Müslüman kimliğiyle milletin içine çıkmayın abi.
Sen sen dinden çıktın şu anda. Ben Hristiyan değilim, dinden çıktın.
Sen eğer sen böyle bir Müslümansan bir araştır, böyle bir Müslümanlık var mı elli bin lira kirayla?
Tamam. Abi isteyen tutar, isteyen tutar.
Bak işte tamam işte bak sen o zaman o zaman böyle şey yapmayacaksın bak. Sen ben yok Hristiyanım bilmem neyim, o zaman öyle demeyeceksin bak. İsteyen tutar diyor ya.
Ya abi bak, isteyen o daireyi beğenen daire büyük bir daire.
Ha, ha.
Kullanışlı.
Daire büyük bir daire. Kaç metrekare abi senin dairen?
yüz seksen metre. Abi sen kimsin?
iki yüz seksen metrekare var. Gel ben sana vereyim elli bin liraya hadi.
Ya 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 git tamam, sen git oradan tut hadi.
He?
Tamam oradan, oradan tut.
Sen Geredeli misin abi?
Oradan.
Nerelisin sen?
Gere, gere dediğim abi. Ne gere.
Ha, konuşmandan belli zaten de.
Ben gere.
Sen bir araştır abi. Senin üst ırkta bir doğru şey olabilir yani. Hani Hristiyanlığı kabul ediyorsun ya.
Ya sen, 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 sen beni mi sorguluyorsun? Sen kimsin ya?
Ya, ya işine bak hemşerim hadi.
Sen beni mi sorguluyorsun?
Allah sizin elinize düşürmesin şu milleti.
A, amin cümlemiz abi.
Ha, Allah sizin elinize düşürmesin.
Cümlemiz.
Seni de şikayet edeceğim şimdi. Şikayetçi olacağım senden.
Niye şikayet ediyorsun beni? Niye şikayet ediyorsun? Nasıl?
Senden şikayetçi olacağım.
İs-, İstediğin yere şikayet et. Git.
Edeceğim zaten.
Allah
La zaten kanun yok diye bunları yapıyorsunuz siz bu millete.
Ya sana, ya sana ne ya?
Ha.
Allah Allah.
Sana ne mi?
kırk bin lira, kırk bin liraya kiralık daire mi var ya?
Tabi lan buldunuz bu milleti değil mi? Buldunuz bu milleti, yürüyün böyle.
Tabii tabii. Vergisini verdikten sonra kime ne?
Aferin.
Kaç liraya verdi?
Yazıklar olsun lan. Size yazıklar olsun.
Kaç liraya verdi? Kime ne? Kime ne?
Yazıklar olsun size.
Kime ne? Kime ne?
Yazıklar olsun size.
Allah Allah. Bulduk ya.
Yazıklar olsun size.